Merhaba arkadaşlarım, hoş geldiniz kanalıma. Bugün Kuş'la birlikte Outlast oynayacağız. Sakatma benim seviyorum. Dediniz ki Muhammed abi ne Outlast videosunu çekmeni sıkılmadım. Bugün ne çekeceğiz? Yarın da e, ikinci bölümünü de çekeceğim. Cuma'da üçüncü bölümümüzü çekeceğiz arkadaşlar. yüz like gelsin. Yorumlara yazsın hangi video çekelim. Evet. Like atmayı, beğenmeyi unutmayın. Seviyorum. Muhammed Oyun Portalı ikiye gelin. Ee, orada video atıyoruz, canlı yayın yapıyoruz, sohbet ediyoruz. Böyle video yapıyoruz arkadaşlar. Hadi bir takip etmeyi unutmayın. YouTube kanalımdan. YouTube kanalımdan. Hadi hop video. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim arkadaşlarım. Heyecanlandım ya. Teşekkür ederim arkadaşlarım. Ee, yedi yüz kaç olmuştum lan? yedi yüz seksen oldum arkadaşlar. Dur bir saniye, YouTube'da bakacağım. Bir saniye arkadaşlar. Bir saniye. YouTube. Evet arkadaşlar, sekiz yüz pardon yedi yüz diyorum. sekiz yüz altmış dokuz abone olmuşum arkadaşlar. Teşekkür ederim. Arkadaşlarım, takipçilerim için. Hadi videomuza geçelim mi? Biz şarkı niye açmadık lan? Abicim hadi. Vah. Bir saniye arkadaşlar. Oyunu, oyunu açacağım arkadaşlar. Sesi yapacağım bir saniye. Şunu kapat abicim. Evet. Bekliyoruz arkadaşlar. Oyunumuz açılsın. İyi de gireceğim arkadaşlar ya. Evet. Outlast olacağız arkadaşlar. Evet. Yakatma benim seviyorum arkadaşlar. Evet, sizi için çekiyorum. Hadi. Hop video. İyi seyirler diyorum. Hadi bakalım.
Arkadaşlarım bir saniye. Evet, burada kalmıştık arkadaşlar. Burada yapamamıştım. Abi kaç gün oldu oynamayı unuttum ya. Bir şey nerede? V. Heh. Oğlum. Yaratık gelirse valla şey yaparım ha. Allah. Lan lan yaratık git lan. Lan. Kaç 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 oğlum. Lan. Bas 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 bas. Abi. Vay o ne lan? Ulan. Başka şarkı açmam lazım arkadaşlar. Bir saniye arkadaşlarım benim. Ulan korku şarkısı açmamız lazım. Abi inşallah bir şey olmaz ya. Allah. Bas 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 bas. Dur. Dur. Bas. Koş. Koş. Bekle. Şu düzeltmem lazım arkadaşlar. Hop. Ay. Düşeceğim. Hop. Minecraft dedi lan. Oğlum adını nasıl geçeceğim lan? Evet. Abi ben. Hop. Koş koş. Aha. Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Anladınız mı? Ben buraya gelmiştim. Ben buraya gelmiştim. Atlamamıştım. Size demiştim ki bir videoda. Ben demiştim ki bir videoda. Arkadaşlar ne olur yardım edin. Burada videoyu kapatmıştım çok eskiden, demiştim ki arkadaşlar yardım edin, ben bunu nasıl geçerim. Geçtim arkadaşlarım benim. Ya. Oğlum önümü görmüyorum ki. Ya dayı Allah rızası için ne yapıyorsun? Yahu. Neyse. Açılmıyor ki. Bir bitti be. Kapı da açılmıyor. Ee, ne yapacağım oğlum? Dayı sen ne yapıyorsun? Tövbe tövbe ya. Tövbe ya olsun. Dayı.
Bir değiştirmem lazım. Üst kat aşağı yok. Bekleyin bir saniye. Ne tarafta lan? Ben bu tarafta gidiyorum. Ben... Oha! Bir. Tamam, bu tarafta gideceğiz. Tamam. Oğlum. Biz ne yapacağız lan? Dur dur dur. Tamam tamam. Değiştirmem lazım ya. Oğlum dur. Şşş. Oğlum biz ne yapacağız? Tamam abi burada geldik, ne yapacağız? O işte.
Allah Allah. Dayı. Abi biz ne yapacağız oğlum?